Bahar. Şimdi şöyle bir durum var. Mert bu durumları bilmiyor. Yani söylemezsen sevinirim çünkü biz bu durumu annemle aramızda çözmek istiyoruz.
Tamam, söylemem. O zaman haberleşiriz.
Tamamdır.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bahar? Senin ne işin var burada?
Doğan Bey'in dikkatine. Neymiş bu ya? Doğan Bey merhaba. Hukuk büronuza staja başlamış avukat adaylarıyla ilgili bir videoyu paylaşmak istedim. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Şimdi bittik biz.